Arkadaşlar plastik e, su tankının musluk kısmından kırılmış. Şimdi ona e, bir tamirat yapacağız. Ben mevcutta, şimdi yakında değil, mevcutta e, güzel bir yerinden şöyle kalıbını çıkardım bir kağıdın üzerine. O kalıbını çıkardım. Şu malzemeyle yama yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Yama yapacağımız yere bunu montajını yapıp Dyson silikonla dolduracağız. Kalıbını dediğim gibi çıkarmıştım ve bunu güzelce bir keselim. Bu e, iki alüminyum arasına e, plastik konulmuş iki alüminyum arkadaşlar. Alüminyum parça. Dolayısıyla ismini bilmiyorum. Yani e, metal metal olmaya da metal plastik karışımı bir şey. E, evet şöyle işaretimizi vurduk ve kesebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tankımız bu. Tankın tam da kırık olduğu yer burası. Yaptığımız malzeme de bakın tam da bu. Buraya da fıstık gibi oldu dostlar. Şimdi ne yapacağız? Birkaç tane vidayla şu köşelerden tutturacağız. Daha sonra güzelce e, altına, önce altına Dyson sürüp e, köşelerden tutturup ondan sonra tekrardan üzerini Dyson'la yamayacağız arkadaşlar. Hadi.
Evet arkadaşlar, bakın tankımız böyle. Ha şunu diyebilirsiniz ya, kimyasal işte e, içilir mi? Ya orasını bilemem. Ben kimyacı değilim arkadaşlar. E, hani bunu zaten içme için kullanmayacaklar. Bunu e, işte sulama ya da böyle bir şey yıkama için falan kullanacaklar. Dolayısıyla e, ben o mevzuları bilmiyorum ama tamir etme mevzusu bu şekilde e, kırığınızı tamir edebilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela şurada bir delik oluştu değil mi? Şöyle genişçe bir delik. Şöyle. Sacınız yok. Elinizde sacınız yoksa önce deliğin etrafına güzelce ee, Dyson silikonu sürüyorsunuz. Ondan sonra kot pantolonu, oraya göre kestiğiniz kot pantolonun üstüne yapıştırıyorsunuz. Tekrardan üstünü Dyson silikonlu kot pantolonuna yapıştırıp e, o şekilde de tamirat, delik tamiratı yapabilirsiniz. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.